Kastedenler vatanımızı, devletimizi bölmek isteyenler. Duyun sesimizi, duyun! Duyun kardeş kanlı kardeş kardeşe kırdırmanın ne olduğunu, buna kardeşlerin hiçbir zaman müsaade etmeyeceğini duyun. Bizi Kürt, Türk diye bölmek isteyenler duyun! Türk, Kürt kardeştir! Ayrılanlar kardeştir! Türk, Kürt kardeştir! Ayrılanlar kardeştir! Türk, Kürt kardeştir! Bin yıldır bu vatanda beraber yaşıyoruz. Allah'ımız bir, dinimiz bir, imanımız bir, kitabımız bir, kıblemiz bir, Kabe'miz bir. Bizi birbirimize düşman, düşman etmek isteyen hain elleri görelim. Birbirimize düşman olmayalım. Tekrar Türk, Kürt kardeştir. Ayrılanlar kardeştir. Türk, Kürt kardeştir. Ayrılanlar kardeştir. Türk, Kürt kardeştir. Değerli kardeşlerim, değerli abilerim, değerli büyüklerim, size çok çok önemli bir haber vermek istiyorum. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz yılında kuruldu. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetti. Yeni bir çağ açtı. Osmanlı İmparatorluk yaptı. Kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bin dokuz yüz yirmi yılında kuruldu. seksen yedi sene geçti. yüz ellinci senemizde yeniden fatihler yaratacağımızı, torunlarımızın fatih olacağını biliyorlar. Bunun için bizi bölmek, küçük küçük parçalar haline getirip yutmak istiyorlar. Size müjdeler olsun. Ufukta Türk İslam Medeniyeti'nin Türk büyük devleti görünüyor. Bunu bilin, bu oyunlara gelmeyin.
En büyük, en büyük iftiharımız olan Fatih Sultan Mehmet Osmanlı Devleti'nin yüz ellinci yılında İstanbul'u aldı. Biz seksen yedinci yılında yaşadığımız bu devletin yüz elli yılınca, yüz ellinci yılında doğuracağımız torunlarımızın Fatih olacağından korkanlar bunu yapıyor. Bizi birbirimize kırıyorlar. Bizi birbirimize düşürtüyorlar. Biz her yerde, her zaman terörizmi kınıyoruz, lanetliyoruz ve hiçbir şekilde teröristlere fırsat vermeyeceğimizi buradan ilan ediyoruz.
Allahu Ekber!
Değerli ağabeylerim, değerli ablalarım, sevgili kardeşlerim, bugün birlik günüydü. Birliğimizi herkese gösterdik. Bugün devletimizi, bugün milletimizi sahiplenme günüydü. Hepimiz gösterdik. Hepinizin, hepinizin şimdiden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. Her günümüzün böyle olmasını diliyorum. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah bundan sonra hep birlikte olacağız. Yüreklerimiz hep bir atacak. Yumruklarımız hep birlikte kalkacak. Allah bizim birliğimizi bozmasın. Allah bizi düşmanların kadrine uğratmasın. Allah bizi kimseye muhtaç etmesin. Allah bizi gelişmiş, üstün, nitelikli devletler sırasına soksun. Allah'ım, Yüce Allah'ım, Mehmet'imi esirge.
Allah'ım, Yüce Allah'ım, devletimi koru. Amin. Allah'ım, bütün Müslümanlara, bütün Türk milletine, burada bulunanlara, aziz şehitlerimize, bu vatan için, bu millet için, bu devlet için canlarını feda edenlere, hepinizin huzurunda tekrar bir Fatiha okumanızı istiyorum.
Kürtler siktirin istiklal bizlerin, Kürtler siktirin istiklal bizlerin, Kürtler siktirin istiklal bizlerin.
Fatiha. Fatiha.
Beyler lütfen, lütfen dua ediliyor.